Emsale Tesettür'den herkese merhaba hanımlar. Bugün sizlerin karşısına henna elbiseyle çıktım. Henna elbisemizin beden aralığı 40-56'dır. Ürünümüzün detaylarından bahsedeyim kızlar size. Ürünümüzün ön kısmında ve kol kısmında işlemeleri bulunmaktadır kızlar. Ürünümüzün kumaşı double kreptir. Üzerindeki ürünün bedeni ise 44 bedendir. Ürünümüzün boyu 140 santimdir. Benim boyum ise 1.77'dir kızlar. Arkadan görüntüsünü gösteriyorum hemen size, şu şekildedir. Ön görüntüsü bu şekildedir. Ve henna elbisemizin renklerinden bahsedeyim sizlere. Zümrüt yeşili, üzerinde görmüş olduğunuz lacivert rengi, gri rengi, bordo rengi, şu şekilde siyah rengi, mürdüm rengi, pudra rengi ve son olarak sizlere kiremit rengini yaptık. Ürünümüzün kuşağı seyyardır. İsterseniz de takmayabilirsiniz. Emsale.com.tr'den güvenli alışveriş yapabilir. WhatsApp'ta da DM'den sorularınızı sorabilirsiniz kızlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.